Dünyanın prestijli restoran değerlendirme sistemlerinden Michelin Rehberi iki bin yirmi beş İstanbul, İzmir, Muğla seçkisinin ödül töreni Beşiktaş'ta bir otelde yapıldı. Törene Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Michelin Rehberi Uluslararası Direktörü, yurt içi ve yurt dışından çok sayıda davetli katıldı. Bakan Ersoy, Türk mutfağının geleneksel ve modern yorumlarla dünya mutfaklarının en başarılı örneklerini sunan sayısız işletmeye sahip olduğunu belirtti.
Aradan geçen süre bizi de trend raporlarında yanıltmadı. Türk mutfağının zaten son derece güçlü olan yapısı, bakanlığımızın gastronomi sektörümüzün gelişimine verdiği destekler, Turizm Geliştirme Ajansı T G A'nın Türk mutfağı özelinde uyguladığı global tanıtım planı ve tüketici eğilimlerindeki değişimler bir araya geldi ve gastronomi sektörümüz genel turizm stratejimiz içinde hak ettiği kayda değer pozisyonuna yükseldi. Bu sürece paralel şekilde Türk şeflerimizin her geçen gün farklı bir kültürel listede ödül alıyor olduklarını duymak da bizi ayrıca gururlandırıyor. iki bin yirmi beş yılında İstanbul, İzmir ve Bodrum'un yanı sıra Muğla ilimizin diğer ilçelerine de yayılacak olan Michelin seçkisinin seçilen tüm restoranlarımıza şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.